Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer One Block değil. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır da girmedim ya buraya. Şöyle bir uçayım. Aa, en son yüz doksan ikinci takipçimde, abonemde kalmışım. Bunu arttırırız ya. Bunu sonra da hallederim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Onu söyleyeyim sizlere. Şu yün makinesi ne durumda? Çalışıyor mu? Bu çok yavaş işliyor ya. Arkadaşlar şimdi yapacağım şey e, Enderman Farm. Bütün eşeğimiz tamam zaten. Enderman Farm'ı yapacağız. Ya buraları da özlemişim he. Epeydir girmiyorduk ya. Harbi evimi özlemişim. Vay be. İki buçuk, üç ay önce yaptığım yapıtlar bunlar. Kanala ilk başladığım dönemler. Şöyle bir çıkayım. Ah ah. Neyse. Portala doğru gideceğim. Ee, orada şeyleri öldürürüz. Öldürürüz diyorum. Portal bu arada neredeydi? Hatırlamam lazım. Ha, bir köy vardı şu tarafta. O köyün olduğu yerdeydi. Havadayken yiyemiyor mu ya? Buralarda değil. Şu taraflarda mıydı? Şurada o zaman ya. Ben bir bulayım arkadaşlar. Geleyim. Sanırım burasıydı. Şu üstte köy vardı. Oraya geçtim. Şurası mı? Burası değil ya. <laughs> Şura olabilir mi? Heh, burası. Tamam. Buldum ya yeri. Buradan inelim. Sonunda indik ya. Ne kadar derindeymiş bu. Şimdi bu taraflarda değil. Buralarda değil. Şuradan gideceğim. Epey de zaman oldu. Heh, buradan. Buradan girdik. Şu sandığa ben baktım mı hiç? Baktım herhalde ya. Şunları alayım.
Veya bakmamış da olabilirim arkadaşlar. Şuradan ineceğiz. Şöyle. Şurada bir kapı olması lazım. Nerede? Burada. Heh. Buradan da direkt kapıyı işaretledim ki böyle karışmasın diye. Buradan end'e gidiyoruz. Hop. Bu namussuzların yüzüne bakmamam lazım. Bunların yüzüne gözüne bakmayacağız. Zaten bunları da birazdan öldüreceğiz. Şimdi arkadaşlar. Bak burası çok güzel alanmış. Şurası güzel. Burayı e, üçe üç. Şunun gözüne pek bakmayayım. yedi katman kazacağız. Ben kazıyorum yavaş yavaş. Siz de bakarsınız. Meşale var mı ya yanımda? Ya da meşaleye gerek yok. Ya da şöyle yapayım. Bir tane elime koyayım. Heh, etraf ışıldasın ya. Karanlık olmasın. Kaç oldu? üç. Şimdi dört. Buradan yedi tane aşağı doğru ineceğiz. Arada konuşurum. Kaçtı kaldım unuttum. beşi kazıyoruz. altı. Doğru değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve sonuncu. Sonra buradan herhangi bir yerden üç blok kazıyoruz arkadaşlar. Sadece üç blok. iki ve üç. Heh. Sonra sandık yanımda ya. Bütün malzemeleri aldım inşallah. bir, iki, üç. Dördüncüye iki tane koyuyorsunuz. Tam buraya gelecek. Sonra normalde altı tane ben fazla aldım. iki. Bunlar hep birbirine bağlı. Bunlar birbirine bağlı. Şunlar da Aa, eksik yapmışım.
Eksik. Tüh. Neyse siz dokuz tane yapacaksınız arkadaşlar. dokuz. Benim iki tane eksiğimi mazur görün. Sonra buradan şuradan çıkacağız ki buraya da merdiven getirdim. Şöyle. Heh. Tamam. Sonra şuralara, nerede bu? Heh. Burada. Ya yanlış koydum. Allah'tan fazla aldım. Neyse sen düş. Şeye gidersin. Şu başlarına şöyle dört adet tuzak kapısı koyuyoruz ve bunun bir tane ortasına tuzak kapısı ile işimiz bitti. Ha, bir, bir şey atladık. Bir şey atladık arkadaşlar. Envantere bakarken aklımıza geldi. Şunlara da yarım basamak koyun, size saldıramasınlar. Sonracığıma bunun üstüne bir blok koyuyorum. bir, iki, üç blok koyuyor, çıkıyorum. Ve bunun burasına bir tane bundan koyuyorum. Sonra bir daha çıkacağız. Bir blok daha. Burayı unutmayın. bir, iki. Şu kısımları unutmayın. Çünkü burayla bir işimiz var. Aa, bitti mi? Neyse şu bloklardan kullanırız. Epey eksik kalmışız ha. Bir blok daha çıkalım. Bunları kıracağız bu arada arkadaşlar. Böyle kalmayacaklar. Bunlar kırılacak. Elime ray alıyorum. Rayı tam buraya. Şu vagonu da koyayım elime. Sonra Endermite olması lazım ismini. Şöyle yapayım. Heh. Bunu çağıracağım. Aa, hasar alıyoruz be. Bu gelene kadar atacağız. Geldi. Geldiği gibi. Lan öleceğim. Heh. Vagona bindirdik. Lan öldürecek beni.
Eh. Heh. Of. Buna at etiketi vermem gerekiyordu da acele yaptık. Vagonu kırıp tekrar yapacağım. Şunu elime alayım ya, gözükmüyor ki. Küçük küçük vuruyor bana şerefsiz. Neyse meşale orada kalsın. Pıp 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 pıp. Şunu kır. Heh, bunu at, etiket, at etiketini yaptım. E hadi de öleceğim. Heh. Oy. Oy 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 oy. Küçük şeytan vura vura beni öldürecek. Neyse. Elimiz ayağımıza karıştı. Böyle olmaması lazım. Püf, şunu iteceğim. Bunu itiyorum arkadaşlar. Heh. Bu gitti. At etiketini de koymamın nedeni bunun kaybolmaması. Lan git. Şu üsttekileri falan kapatayım. Şimdi bunu kaldırdığımız zaman zaten sen bekle. Hay ananı avradını. Şurayı. Ah! Eh! Geleceğim arkadaşlar buraya. <laughs> Yaptık ama ah. Ben oraya bir gidip geleyim. Arkadaşlar bunun içine hepsi çekildi. Blokları kırdım. Ama X P'miz hep gitti. Şu canavar sesini biraz kısalım ya. Nerede? Şunu biraz kısayım, sonra açarız. Bakın burada yarama keşke Ender incisi alsaydım. Bu şekilde Farmını yapıyorsunuz. <laughs> Çok kolay. Gördüğünüz gibi bunlar ölüyor. Şunun sesini biraz daha kısalım. Hatta neredeyse kapatacak duruma geleyim. Başınız ağrımasın. Gelin bakayım. Şuraya şey koymadığım için. Bunu siz nereden geldiniz lan buraya? Böyle böyle kasıyorsunuz arkadaşlar. Onlar o yaratığa geliyor. Siz de buradan çok rahat bir şekilde <laughs> hem göz kasıyorsunuz hem X P kasıyorsunuz. Gördüğünüz gibi birden levelim düşüktü. O da öldü. Böyle böyle öldürüyorum. Elinden. Bunun farklı bir yol daha var. Onunla daha çok X P kazabilirsiniz. Ama o bunun kadar basit değil ve biraz tehlikeli. Bu en basit ve en şey yolu. Orada ne bekliyorsunuz lan siz? Şuraya gelin. <laughs> Üstte beni bekliyorlar arkadaşlar. Burada da bekliyorlar. Bak, bak, bak şunlara bak. Şöyle şöyle vurayım. <laughs> Bunlar gelir bir yandan. Bunlar etrafa spam oldukça o yaratığa saldırıyor. O yaratığa saldırdıkça da e, buraya düşüyorlar. Buraya düştükçe siz de işte böyle böyle patates avlar gibi avlıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve inciler de buraya gelmiş oluyor.
Şu aşağıda tekrar var mı bakayım. Olmaz mı? Bakın. Birden geliyorlar arkadaşlar. Onlara saldırırken. Bir sürü. Gördünüz mü? Hatta bazıları burada ölmüş. Bakın X P'ler burada. Spamlan şeyden ölmüş bunlar. Yakıyor ya benim. Ee, ne var kılıcımın üstünde? Alevden çehre. Bakın. Gördükleri gibi geliyor sazanlar buraya atlıyor. Bakın. Spamlandıkça buraya geliyorlar. Siz de basit bir şekilde tekrar şunları <laughs> öldüreyim. Şöyle vura vura çok rahat bir şekilde level kasarsınız, inci kasarsınız. Aslında alay buradan da gelip saldıramıyorlar. Şöyle vurayım da. Benim hata yapmayın. Şurada iki tane ben öldüm de niye aklıma gelmediyse. Bunlar beni bekliyor. Şöyle. Bu da ölsün. Bunlar da böyle düşüyor arkadaşlar. <laughs> Ben burada levelimi toplarım. Bunlar sazan gibi atlasın. Hatta bundan birkaç tane daha basit. Birkaç tane daha yaparsanız bunlar şey yapar. Ha bu arada şu bilgiyi vereyim. Normal dünyaya döneyim artık ben. Şunun yerine giyecektik biz. Fişeklerimiz duruyor. Tamam. Bakın onlar gidiyor. Şöyle ups. Şu yumurtayı da almadık. Evimize doğduk. Bazı arkadaşlar bilmeyebilir. Onlara da ha, elimde yok ki ama. Arkadaşlar at etiketini direkt bulduğunuzda o şeyi takamıyorsunuz. Bir isim vereceksiniz Örs'ten. Buradaki Örs'ten bir isim vereceksiniz buraya koyup at etiketini. Öyle o canlıya takabiliyorsunuz. O canlıya zaten taktıktan sonra da Ee, bildiğim kadarıyla kaybolmuyor. Yoksa at, at etiketi olmazsa bu canlı kayboluyor. Önemli olan at etiketi kaybolmaması. Ha, kaybolursa da zaten kastığınız zincirlerle tekrar oraya bir tane daha spamlarsınız. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.